Şimdi bu baği kelimesi Kur'an-ı Kerim'de de Hucurat Suresinde de geçiyor. Hucurat Suresinde e, dokuzuncu ayet-i kerime Bismillahirrahmanirrahim. Ve in taifetani minel müminine iqtetelu fe aslihu beynehuma. İki mümin taife birbiriyle eğer savaşırlarsa siz aralarını ıslah edin, yani aralarını düzeltin, bulun, barıştırın. Fe in begat ihdahuma alel ukra, şayet bir taraf diğer tarafa bağilik yaparsa, yani saldırırsa, fekatilulleti tebgî, siz o saldırgan tarafa savaşın. Yani kıtal edin, savaşın. E, hatta tefiye ila emrillah, Allah'ın emrine boyun eğinceye kadar savaşın. E, fe in fa'et fe aslihu beynehuma. Eğer şey yaparsa, e, vazgeçerlerse bu bağilikten, saldırıdan, siz aralarını ıslah ediniz. Ama ne ile? Bil adli ve aksitu. Yani adalet ile ve istikamet içerisinde, yani haksızlık yapmayarak e, aralarını e, İnnallaha yuhibbul muksitin. Allah doğru olanları, doğru yolda gidenleri sever. Muksitleri yani. Adaletle iş görenleri sever. Şimdi bu ayet-i kerime tabii iki mümin taife arasında bir hani kavga, savaş çıkartında, fakat fıkıh alimleri diğer hadislere de dayanarak vesaire bağiliği bu ayet-i kerimenin üzerine bina etmişlerdir. Ee, bağiliğin tarifini de o şekilde yapmışlardır.